Yayında. Ee, yayıncılar bizden görüp Devour'a başladı.
Aynen aynen. Aynen.
Tabii.
İşi bileceksin. Burada moderatörün olarak yönlendiriyorum zaten. Hani
Yani.
Aslında arkandaki büyük adam, büyük isim şey.
nam salıyoruz. Sıkıntı yok.
Aynı oyuna mı giriyoruz bu arada? Aynı şey mi?
Chat, Chat'ten hepiniz kamera açsanız çok güzel sararmış dediler ama e, o
Keçi mi?
Öyle bir şey denmiyor.
şu an
Sen nereden okuyorsun
Evet.
Öyle bir şey denmedi ama.
bunları?
arkadaşlar
Defol git.
Onun özel chat'i var.
arkadaşlar, arkadaşlar böyle yapılacaksa
Lavuğun beyninde ayrı bir chat var.
Fısıldıyorlar mı onun kulağına?
Abi chatten değil şeyden yazın ki e, etkileşim olsun.
yayın aynen öyle, ben de onu söyleyecektim. Bana özelden yazan arkadaşlar. Şimdi tamam biliyorum benim, bana yazmak istiyorsunuz ama şimdi chatte kullanırsanız sevinirim yani.
<laughs>
Lavuğun beyninde ayrı bir chat var. Reis E S C'ye basılı tutsanız da başlasak oyun.
Biliyoruz ünlü am.
Hi guys bro.
Dur bunu da yapacağım.
Hello.
Dur Web hocamdan duymadık. <laughs> Web hocam yaşıyor mu?
Bugün ne yiyeceğiz?
Ya ben burada çö çövmek istiyorum. Hadi gidelim.
Mükemmel bir
Arkadaşlar önce bir şey söyleyeceğim. Şu tek tek gezme muhabbetinizden bir uzak durun.
Hı, tamam.
Birlikte hareket etmeliyiz.
Evet. Çok doğru söylüyor. Kadın doğru söylüyor.
Abi kadın doğru söylüyor ha.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bir dakika hemen söylüyorum ismi.
Oha takipçi geldi.
M G T V. Evet. Oha.
<laughs>
Oha.
Oha oha. Selam.
İlk, ilk defa takipçi gören kardeşim. Ya yürü artık yürü.
Tamam yani yaparınkine.
Ya ya yürü yürü dediğim an gitti bu arada.
Ya ben bu çocuğu öldürürüm bak.
Ya bu çocuk sorunlu mu?
Nutella çekmiş canı.
Nutella için böyle şeyler yapmana gerek yok ki ama ya. Tamam oğlum Nutella lan.
Hı, tamam. Nutella sponsorluğu istiyorum <laughs> burada. V P hocam için hay-
Ya boş verin korku oyunu. Gelin şurada ocak başı yapalım ya gel.
hayat hayat
Diyecekse e, banlayalım mı V B hocamı komple? Heh.
<laughs>
V B hocam samanıyla geldi.
Derken
<laughs> Derken. Ne iş koçum?
V P hocam canınız Nutella mı çekti?
Ya seni ciddiye alamıyorum şu kiloyla ya V B hocam.
Senin için Nutella sponsorluğu isteyeceğim.
tamam.
Tamam.
Vehbi hocamın sesi çok az geliyor ya.
Tamam.
V P hocam sesiyle görüntüsü şu an çok uyumlu.
Hadi gençler bir şeyler yapalım.
Hocam tamam.
Hadi.
Anlaşıldı tamam.
<laughs>
Ben neyse söylemeyeceğim onu.
Niye önden ben gidiyorum?
Ben gidiyorum tamam
Yayıncısı.
He?
Yayıncı boost'u bir dakika.
hadi gelin ya. Of.
Yayıncı boost'u önden git.
<laughs> Ne sizi ezdim diye Valo'da.
Oğlum, öyle bir şey yaşanmadı mesela.
Koşun artık.
Hurafe hurafe bilgiler. Beyler buraya samanla
Ya.
Aynen öyle.
gitmek dünyanın en saçma fikri.
Evet.
Ya.
Anahtarı aldık. Hadi gelin açıyorum.
Önce bir benzinleri toplayalım.
Benzin toplayalım.
Onu götürsene şeye.
Hocam benzin aldım ben.
Hatırla sevgili.
Ya abi, abi yapma onu, abi yapma. Aha şurada benzin var, ben onu götürüyorum.
Aldım benzinden de.
Abi burada ben alacağım.
Lubunya ya.
Heh, geldim.
Geç. Benzin nerede? Ha? Benzin nerede?
Götürüyor. E, almış zaten o.
Sen? Sen niye almadın?
Tam bir tane vardı.
Yok arkadaş. Bi- biz böyle bir şey yapamayız.
Bir tane vardı, bir tane, bir tane.
Olmaz. Aa, hayır. Aa,
O mesut
E bir aha bak
yapamayız böyle.
geceleri. Hadi gel.
şurada da var. Ama gidip.
Bende bende. Bodrum anahtarı bende.
Hadi dayım. Kim açacaksa açsın. Ya şu Ta dayıma söyler misiniz artık?
Hadi. Dayı.
Dolaşmasın hiçbir yerde. Ey dayı.
Dayı.
Etrafta çok dolaşıyorsun ha dayı.
Çok gezenin ayağına bok bulaşır.
Dayı tek dolaşma. Başka şeyler yaparlar.
Benzin var benzin benzin.
Bak bak bizimki orada.
Benzin benzin.
Ben alayım.
Sexy boy.
Ben gideyim. Hadi gidelim.
Mala bak mala mala. Ben oraya kadar gitmem gençler orada
Gel.
Gel gel yukarı gel.
bilginiz olsun.
Geç.
Gel yukarı gel.
Geç. Ben benzini koyup geliyorum.
Koçum oranın anahtarı yok ki. Oradan illa ki geçeceğiz.
Yürü. Neredesiniz? Konum paylaşın.
Aha buldum.
Konum paylaşın.
Buldum buldum benzin buldum.
Benzin mi?
Evet.
Evet.
Geliyorum abi.
Geliyorum. Ee, buldum bu arada.
Hah, şimdi geliyor.
Şey buldum.
Alo.
<laughs> Geliyor geliyor geliyor.
Kadın yeni kayboldu. Şimdi.
Geliyor geliyor gel. Keçi var elimde gel.
Aa, neredesiniz?
Keçi var elimde.
Ellerim tombik
Nerede?
Keçi var orada.
tombik.
Keçi var orada. Oraya gitme.
Keçi varsa gitme.
Kanka.
Tamam bir tane keçi de bende var.
Kirlenince çok komik.
Ve hep
Tam iki yapalım.
Kirliler sevilmez.
şey iki yap iki dört dört mü gidiyoruz?
Evet evet iki dört dört de dur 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 şu an değil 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 şu an.
Şu an değil.
Güzelliği görülmez.
Şu an oğlum.
Şu an değil dayım.
Oğlum iki kişi daha aldıktan sonra yapacağız o işi.
iki dört dört.
Hayır, birimizin eli boş olması lazım.
Tamam işte.
Bir kişi
Tamam
Tamam işte benim elim boş
daha.
iki kişi daha eline alacak.
olacak. Bak benim elim boş olacak.
Tamam.
İki kişi siz ikiniz zaten samanlarınız hazır. Gidip alacaksınız.
Hı hı.
Ortası dolu. üç dört işte. Hadi gel. iki dört dört mü?
Ama yakalarsa sıkıntı.
iki dört dört birazcık sıkıntı reis be.
Bence beş iki üç dayı. Direkt beşleyebiliyoruz. Pardon şey dört
dört
dört iki dört.
dört iki dört iki dört aynen dört iki dört.
dört iki dört aynen.
dört iki dört.
dört iki dört niye mantıklı değil biliyor musun? dörtteyken diğer ikiyi koymamız, ikideyken diğer dördü koymamızdan çok daha zor olacak.
İnşallah.
ikideyken şu an bir de aramaya çıkmamız da şey olacak.
Ya öyle olması lazım zaten.
Direkt başlatabiliriz. Direkt dörtte başlatabiliriz.
Direkt niye dörtle başlatalım? iki yaptığımızda sinirli olmayacak ki, çok bir etkisi olmayacak.
Yine yakalamaya başlıyor ama.
Ama çok yavaş oluyor.
<laughs> Tamam, daha iyi değil mi yavaş olması?
Ya o Onu niye öyle döndüreceğim? Ters döner mi? Güneş kendi etrafında dönmez ya. Döner mi? Dünya kendi etrafında döner. Güneş dünyanın etrafında döner.
Onu yak,
Bence de dört.
Dört kişi elinde tutamıyor.
bir kişi yakacak.
Bak
Bak şimdi.
Bir tane koyuyorsun,
info geldi, dört
Bir
üç kişi elinde tutuyor.
dört iki yapın diyorlar.
dur dur.
Evet, kesinlikle dört dört iki.
dört <laughs> lan yarım saat.
Lan yarım saattir iki dört dört diyor. Şimdi dört dört iki dedi. Duyuyor musun?
Hayır hayır bir dakika, dört dört iki değil lan, iki dört
<laughs> Evet evet.
Ben hayatımda böyle kolpacı bir insan görmedim.
dört, iki dört dört. Hayır.
Ama dört dört iki demiş.
M M G T V bak.
Adam biliyor işi demek ki reis.
Ama sekizdeyken daha zor olur.
Hayır reis, biz bilmiyoruz.
Bir şey diyeceğim. Adam biliyor demek ki işi.
Biz.
dört dört iki daha mantıklı bu arada.
Kanka bak, olay ne biliyor musun? dörtteyken arkadaşlar arkadaşlar bir dinleyin. dörtteyken iki tane yakalamak, ikideyken dört tane yakalamaktan daha zor.
Eşek bu ya.
Bu yüzden dört dört iki daha mantıklı.
Hayır. En son şu konuşmayı yaptığımda dört tane araba kilitledi bize.
<laughs>
<laughs> Bence ne yapalım biliyor musunuz?
Yakıyor kendi kendine.
Aynen aynen. Aynen öyle.
İki tane yakalım, yakalayan olursa yakalansın.
Dört, hayır abi yapma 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 yapma. Dur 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 dur. Ya sen eşeksin ya.
Koy bir tane daha.
Yapacağınız işi ya. Boşuna kızdırdınız kadını.
Koyun.
iki dört dört yapacaktık.
Tam iki iki dört tam iki dört dört
Ay dört dört iki yapacaktık ya. Dediği gibi. Koy kanka koy.
dört dört iki çok daha
yaparız.
Koy, yakıyorum.
mantıklıydı.
Yakıyorum yakıyorum. Bırak bırak yakıyorum.
Aynı anda yakmayın.
Buraya gelirse stunlayayım mı tanlayayım bir şeyler yapın.
Heh, bu kadar. Zaten şu an çok sinirli değil.
Tamamdır.
Çok rahat dört tane daha tutacağız.
Ya hoş geldin. Ay çok mutlu oldum.
Stunlayın. Stunlayın.
Ben korkuyorum.
Gidelim artık.
<laughs>
Stunla dayı geleni. Gel.
Ben korkuyorum.
Yaşasın ırkımız.
Korkuyorsan önden gitmeyin.
Yine bedel kırkımız yaşasın.
Söyle. Türkümüz çağlardan çağlara.
Neyse bir de. Biz...
Au.
Biz bu arada hiç en aşağı bakmıyoruz. En aşağıda keçi olma
En aşağıda bir bok yok ki.
Geliyor, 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 geliyor.
ihtimali var mı?
Geliyor, çık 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 lan, çıksana, gelecek.
Çık çık çık.
Lan çık, sen çıkacaksın oğlum.
Geliyor lan, çıksana, eşek misiniz?
<laughs>
Abicim denedim. Abi mal mısınız?
<laughs>
Geliyor diyorsunuz, çıkmıyorsunuz, mal mısınız siz abi? Siz de salak askersiniz ya.
Abi biz de bitiremiyoruz ki.
Abi iki çok saçmaydı. dört dört iki daha mantıklıydı.
Oğlum dört dört iki nasıl daha mantıklı olabilir? Eşek misin?
Evet arkadaşlar, eşeğe bir daha tanıt demişsin arkadaşımın biri.
Yukarıda kudurmuş bu. Hayır, arkadan geliyor, arkadan geliyor. Hayır abi niye kalmasın? Sanmamız lazım işte. Sakinleşir. Gelsene lan. Ha? Yiyor mu? Erkek. Erkek geliyor. Hadi artık ya. Hadi artık hadi. Hadi. Nasıl olmuş?
Nasıl
Ha?
Bir yerden geliyor. Yukarıda mı?
Uyandı dayı. Bak aynı toplu gidelim toplu.
Tutun tutun tutun.
Tutacak beni, tutacak beni, tutacak beni.
Eşek velet.
Yakınmam artık. Özgürleşen furya bizi dört beş sene.
Çık.
Karı mala bağladı gençler.
Ben gittim ya.
Hayır alıyor, her türlü alıyor bu arada.
Hayır oğlum kaçamadı o ya.
Samanınız var mı gençler?
Var samanım.
Bende de var.
Aldım.
Çık dayı.
Keçi aldım.
Dayı çıkar mısın?
Başka bir şey yok herhalde.
Var var keçi alıyorum.
Ay yok, başka bir şey yok.
Aldınız mı anahtar? Anahtar vardır belki.
Anahtar yok.
Var. Keçiyi koymaya gidip geliyorum hemen.
Nasıl yok?
Şimdi e, üç tane daha yakalayacağız.
Yaşasın. Aa karı burada lan.
Arkadaşlar bir gelin, bir gelin, bir gelin toplanın.
Karı burada, karı burada.
Ha.
Bak hepimiz elimize dört tane alalım.
Üç tane alacağız.
Bir tane bak hayır dört tane alalım. Burada kaçıralım. Burada kaçırınca max şuraya kadar gidebiliyor çünkü.
E, tamam öyle yapacağız o zaman.
Oradan bir daha alırız sonra. Anladınız mı?
Tamam. Tamam. Okey. Okey misiniz?
Okeyiz. Olmak zorundalar.
Ama birimizi yakması lazım ya, ondan önce kaçıyor.
Ben yakacağım.
Tamam. Ama en fazla onun bırakacağı keçi şuraya kadar gidebilecek. Bir daha alacağız ondan sonra anladın mı?
E, siz bilirsiniz.
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikimden anlamadın diyorsunuz. Ben
Yani beş tane yakalım diyorsunuz yani.
Yani daha mantıklı.
Beş yapalım ondan sonra bir yapalım diyorsun.
Hayır beş tane yok. Hayır.
Hayır, beş tane derken şöyle. Dört tane yapacağız.
Eleman orada ya.
Dört tane yaptıktan sonra bir tane de koymuş oluruz öyle düşün.
Dört tane aynen. Dört altı oluyor. Bir dört tane daha, üç tane daha yakalamamız gerekecek ondan sonra.
Aynen öyle.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bir sigara bitiriyorum ben merak etmeyin.
Skip atmışım. O nasıl nick lan? O nasıl nick oğlum?
Kim?
<laughs> En son takip edenlerin linkine bakın.
Ne dedin dayı?
Şey, ismine bakın.
Ha,
Oğlum, hiç izlemedim ya. Hiç izlemedim.
Abi ben Eray'ı izliyorum.
batmışım kardeşim.
Eray, Eray, Eray.
Hoş geldin kardeşim bu arada. Bunlar vermezler. Hoş geldin, hoş geldin demezler yani, anladın mı?
Kapıyı kapamayın.
Ben de
Gençliğe bak gençliğe. L G B T'li, L G B T. Gaylerin sayısına bak. Herkes gay olmuş. Bu ne lan? Bu ne?
dur bu arada okuyayım onları.
Burası mutfakmış.
Ha, burası bende var.
Ha mutfağın anahtarı var ya onda. Açsana dayı. Mutfağın anahtarı sende var.
Hı
Burayı açsana diğer. Tavan arasına mı gitti?
hı. Hı.
Anahtarını mı bulmuş? Hadi gel gidelim.
Evet.
Kafesi açalım. Yukarıya gelin, yukarıya gelin, yukarıya gelin.
Tavandakinin anahtarını mı buldunuz gençler?
Evet, yukarıya gelin.
Ben buldum ben buldum geliyorum.
Benim elimde bir tane var, ben buldum mutfakta.
Ne buldun?
Keçi.
K'ye bas bakayım ne anahtarı bulmuşsun.
Mutfak.
Lan mutfağı da açarız.
Mutfağı açtım zaten, ben girdim.
Salak.
Açtın mı? E, mutfaktan şey çıkmadı mı keçi?
Fazla Nutella zararlı diyorum.
Abi.
Anlamıyor musun?
Aynen öyle. Şekeri yükseldi ya onun.
Saman arasını buldum geldim.
Tamam hadi. Gel dayı burada solda.
Kaçacaklar beyler.
Meee. Nereye gidiyorlar ben merak ettim ya. Arkasından koşturacağım ya.
Yani bütün odaları açtık gibi bir şey zaten.
Kaçtılar buradan.
Ay şerefsizler.
Abi teşekkür ederim.
Aldım ben de.
Ama ismini değiştir ya. <laughs> Hiç yapamıyorum.
Lan biri yakalandı.
Sinirlendi, kaçmamız lazım.
Biz ölmeyelim. Bizim elimizde keçi var.
Evet.
Koruyun bizi. Koruyun bizi. Koruyun bizi.
Koruyun bizi, neredesin? Allah Allah.
Almış birini.
Bizde iki tane keçi var ya.
Ho abla ne haber ya?
Eşeği almış.
Eşek veledi almış.
Abi iki tane keçimiz var. Siz ayrı geziyorsunuz bizde.
Şimdi
Her yerde keçi dolaşıyor dayı. Üç tane şu anda şey var. Keçi var.
saman alalım.
Şu
İki tanesini
İki tane elimizde.
aşağıdaki samanı alayım.
alalım. <laughs>
Al. Lan o kadar aya bastım.
Dayı kızarsa bizim önümüze atlamamız lazım.
Evet bu arada.
Tamam ben halledeceğim onu. Hadi gel. Gel benden gel.
Aha kamera açamaz. Yo açar. Abi Instagram'da boy boy
Keçi sesi geliyor ha.
Burada bir yerde vardı keçi.
foto paylaşıyor yani.
Keçi vardı ya burada.
Şöyleyim de böyleyim.
Nerede dayı?
Nutella'm da Nutella'm.
Sesi geliyor keçinin de
Bilal Amcı, okey. Bilal Hamsi, okey. Bilal Amzi, okey.
Onlara okuma.
Onları okumayayım mı?
Yok, diğerlerini oku.
Yazıyorlar ama.
Olsun.
Öyle düşünüyorlar ya. Evet.
uzaklaştık.
Yani.
Aa aşağıda aşağıda aşağıda.
Aha aha.
Aa burada.
Aha aha. Gel burada burada.
Bura bura koy.
Koydum.
Sen mi alıyorsun ben mi alayım?
Ben aldım. Benim keçim bu.
Tamam hadi.
Bir tane daha bu-
Tamam üçlüyüz zaten.
Hadi.
Tamam üçledik tamam gel yok yok.
Bir tane daha buluyoruz mu açıyoruz mu? Dört bir tane de şeyde var. Yakıyoruz yakıyoruz yakmaya.
Aa burada var burada var. Keçi var burada.
Al al hemen.
Yakmaya gidiyoruz yakmaya. Tamam buradaki kalsın, yakmaya gidiyoruz.
Hadi gelin o zaman dayı.
Hadi gidelim.
Yakmaya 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 çabuk.
Hadi hadi.
Çabuk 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 çabuk.
Aa burada da keçi var zaten. Hadi hadi.
Yak yak bir yan yak bir yan yak.
Aha bak
Kim biz
Yakıyorum dayı.
dörtlüyoruz.
yakarken kışkırıp bize gelecek ki o.
Ben önüne atlayacağım o herifin.
O ara şey
Ha abi.
Tamam.
yapmanız lazım.
Ben önüne atlayacağım.
Önüne atlayacağım ben.
Açar açar açar. Taha abi çok germiyor.
Önüne atla. Bir şey olursa.
Nutella'sı bitmiş.
Tamam hadi. Hiç koyun dayı.
Koydum yak yak. Önüne atlıyorum.
Yakıyorum.
Ön- Ben de ben de önüne atlayacağım. Sen yak buraları bende.
Abi hepsini yakalım öyle.
Evet evet. Koyacağım ben bundan sonra.
At. En son ben koyuyorum.
Koydum.
Hepiniz yaktınız mı?
Ben kaldım.
Gel gel önüne atlayacağız gel.
Hadi sen de.
Geldi.
Koyuyorum.
Koy koy.
Koydum.
Stunladım, stunladım, stunladım hadi.
Stun yedi de o yakalayacak. Her türlü yakalayacak birini.
Dur konuşacağız abi.
Geldi bir daha. Alacak beni.
R P var bugün. Oha lan.
Tamam hadi.
Ne?
Son iki, son iki. Ay.
O, o, Hadi gel gel. Şunu alalım.
Ha sende mi saman? Okey. Sen al onu.
Bir- Şurada bir tane daha var.
Ben de...
Ben koyuyorum o zaman.
Nerede?
Ben yakarım bu sefer.
Saman almaya gidiyorum. Saman almaya gidiyorum.
Tamam.
Yakma ha.
Yakmam. <laughs> Yakasım var. Şu an yakma dediler. Bir yakasım geldi.
İki koyacağım.
Neredesin? Son üç tane kaldı.
Keçiyi koydu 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 koydu.
Ben de geç.
Son üç. Son üç. Öne atlarım.
Çıldırdı, çıldırdı. Bir tane de bende
Yaktın mı
Çık, çık
var.
sen?
dışarıda bekle.
Son iki, son iki, son iki.
Çık dışarıda bekle.
Sen yaktın mı?
Evet yakmadım.
Yok ya. Bir tane de benim elimde var. Önüme atlayın. Aranıza alın beni.
Aa dur. Abi
Aranıza alın dayı beni.
tamam aramızdasın.
Geliyor.
Gel aldım.
Sen koş, sen koş.
Ee, kaç yaşındayım? yirmi bir yaşıma geçeceğim. yirmi bir diyebilirim sene olarak zaten. Ee, bir buçuk ay gibi bir şey kaldı ya. Onun için.
Abla beni bir sal. Şu genci bir kurtaralım.
Tamam sakinleşti.
Genç kalk kalk. Ha medkit var. Medkit de aldım. Merhaba abla. Sana kolay gele. Abla git.
Nerede?
Şurada oğlum önünde duvar sağda.
Son bir tane senin şey alman lazım şu an. Saman ya da benim.
<clears throat> Samanı bulsam zaten alacağım.
Saman girişte vardı ya.
Ateşte, ateşe gidelim.
Saman yok ki hiçbir yerde arkadaş. Ben anlamadım ya.
Yok yok, bir tane var ateşte. Bir tane var.
Oğlum yakalanmamamız lazım.
Dur gel buldum.
sekiz dokuz.
Aldım.
Gelsinler bizim önümüzde siper olsunlar.
Bodrum Bodrum Bodrum.
Bodrum'da mı?
Hı hı.
Samanları
Hadi.
Çabuk.
Buradan aşağı direkt inebiliriz. Gel.
Arkadaşlar
Samanları dışarıdan alın.
Nerede?
siper olun. Siper olun.
Samanları dışarıdan alın.
Sadece siper olun bize, tamam mı? İki,
Tamam.
Ben alırım.
ikisi bizde. Bir tane de şey de var. dokuz şu an. Bir taneyi bitiriyoruz.
Ben de bir tane nerede buldunuz mu?
Var elimizde iki tane var.
Elimizde iki tane.
Aramıza geçin ama önden gitmeyin.
Tamam üç tane bir tane lazım şu an.
Bak sizi alsın. Sizden biri. Sizden birini alsın.
Tamam
Koru
Beni alır.
be-
koru koru koru.
Ya da şeyi alsın.
beni alsın.
Koru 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 koru.
Seni alsın. Bende medkit var. Senin arkandan koşarım ben.
Tamam. Siz kaçın.
Girin oraya. Girin oraya. Aynen. Girin oraya.
Girin oraya.
Kapıyı kapıyı yüzde yüz.
Ben elimde samanlayım. Gel gidek biz.
Gelip bizi yakalarsa aşırı güzel olur şu an.
Nasıl çocuğunu gelip bizi yakalar?
Gel gidek. Sessiz olmamız lazım. Elimizde paramız. Bilmiyorum bu arada ne demek.
Beraber beraber beraber.
Ay amına Önüme çıktı. Gerizekalı la bu karı.
Yanımıza bıraktı bir de. Biz uzaklaşalım bir tık gel.
Öne attım kendime.
Abla Abla ağzıma veriyor.
Gel gel
Nasıl yani?
Gelin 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 son keçi son.
evin içine, evin içine.
Son keçi son keçi. Saman al saman al saman al.
Saman al.
Saman var burada gel. Saman var burada. Saman var.
Saman var saman var saman var. Gelin gelin gelin.
Tamam hadi
gelin.
Gel.
gelin.
Gel nerede keçi?
Keçi nerede?
Bilmiyorum.
Ne diye ses geliyor.
Ha, hızlı olmamız lazım.
M diye ki ses geliyor mu? Gidin.
Yürü
Oğlum
Ha koyayım ya seni
abi.
sesi geliyor keçinin.
keçi zannettim.
Nereden geliyor?
Hızlı olmamız lazım.
Buradan gelmiyor oğlum ses.
Hadi
Abi herkes dağılsa.
Önümden dağılmayalım dağılmayalım.
hadi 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 şey olacak şey olacak. Hadi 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 hadi.
Tamam yine sen atlarsın ne şey olmayacak.
Ben niye masayı niye tavaf ettik biz ama sıçtık.
Abla şakalaşıyorlar.
İrem a- en arkada kal. Sen de en önde kal.
Tamam.
Bir.
Benim oğlum sakattır.
Kanka
Dur geliyor İrem. İrem sen önüne atla. Önüne atla.
Tamam kapatın.
Sen önüne atla. <laughs>
bir yakalandı ya.
Abi,
Yakalanma.
O bir bir bir
Açsana kanka gidelim.
çabuk olun çabuk olun dışarıdayım.
Sen al. Bunu sen al. Hemen bir yan Ta'ya gidiyoruz. Hemen hemen. Al hemen keçiyi sen. Hemen Ta'ya gidiyoruz.
Ya alamıyorum ki. Şunu da stunlayın abi. Nerede şey?
Medkit al.
Abi niye almıyor?
Ya. Bırak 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 ben alacağım.
Medkit al abi.
Ben alacağım. Medkit almaya git.
Hayır medkit sen al. Medkit sen al. İrem alsın. İrem al sen şeyi.
Aldım.
Al elinde. Gel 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 gel.
Aha medkit burada var.
Geliyorum.
Medkit var. Medkit var.
Gel Taha'yı al.
Gidiyorum.
Son şeyi de biliyorum nerede. Samanı alacaksın sonra.
Son burada abi.
Son burada o yüzden diyorum.
Buradaydı keçi buradaydı.
Stun'ınızı kullanmayın. Stun'ınızı kullanmayın.
Burada.
Aldım.
Gel gel gel. M eliyor, M eliyor.
Aldım. Aldım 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 aldım.
Burada burada.
Bitti bitti bitti. Koşun koşun koşun.
Geliyor geliyor geliyor. Dan dan. Dan dan dan.
Bitti.
Koşun. Koşun koşun koşun. Nasıl bitti? Hı hı. Çabuk çabuk öne.
üç dört işte.
Tamam
Öne atlarım.
Çabuk çabuk
sıkıntı yok.
Gel gel
çabuk çabuk.
Bizden birini alsın.
gel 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 gel.
Sıkıntı yok.
Koş.
Sıkıntı yok. Bizden birini alsın. Tekrar alırız. Keçiyi tekrar alırız. En başa gidin tek, keçiyi tekrar alırız. Medkit lazım sadece.
Ha, abi yakın.
Medkit de var. Medkit de var. Sıkıntı yok.
Abi yakın. Abi yakın.
Buraya geliyor.
Yak.
Stunları hazırlayın.
Bir yan yak yak yak.
Stunları hazırlayın. Tamam karı kafayı yedi.
Yak.
Tamam. Sen yakalan.
Karı kafayı yedi.
Sen yakalan lan. Sen yakalan lan lan. Sen yakalan. Bırak onu yakalan.
Be.
Koy hemen samana git. Koy hemen saman al koşuya git.
Hemen samana git. Ha. Keçiyi bul, keçiyi bul, keçiyi bul. Abi hadi abi hadi.
Önüne atla, önüne atla.
Önüne atlayacağım, önüne atlayacağım. Al, al git çabuk, al git çabuk.
Önüme atla, sadece tek isteğim önüme atla.
Abi. Keçiyi soslayıp yiyin tadı.
Evet Hasan abi kazanacağım.
Tabii abi, keçi pişirme sanatı diye bir şey var, bilmiyor musunuz? Ben oyuna aşırı odaklandım.
Bu kadar.
Abi bitti.